Sizlerle pizza, güzel pizza oynayacağız. Bir kere oynadım ben. Baktım eskiden de oynuyorduk. Şimdi gün 3'teyim. Gün 4'e geçeceğiz. Şimdi evet başladık şimdi. Tamam. Şimdi sizlerle pizza yapacağız. Sonra müşterileri bekleyeceğiz. Buraları güzelleştirelim. Geldi. Küçük korkunç pizzanın çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım bari. Evet, en azından bir gizem'in ne kadar kolay olduğunu fark etmişsindir. Bakalım nasıl. Son pizza bir yarı pizza. Tamam. Ben biliyorum. Biliyorum. Anlatma. Az koyarım ama malzeme çok gitmez. Zaten sevmiyorum. Tamam. Hamurumuzu koyalım önceden. Şimdi hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi bekliyoruz. Devam. Bunu hızlandırmamız lazım önceden. Keselim. Biz buna, bu bize düşman. Biz bunu niye malzeme harcıyoruz bunun için? Fena değilmiş, fena değilmiş. Aha evet, fena pizza. Çok komik. Güzel kuvveti. Ablacığım bir dakika bekle. Tamam, görevlerimizi alalım. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizza olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu pizza alabilir miyim? Dilim yarı tamam. Hemen koyduk. Az koyuyorum malzemeleri, bir şey demiyorlar. Malzememiz biter. Ben hızlı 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 hızlı. 93 oldu. Mutluluğu. Tamam. Ben şimdi keselim arkadaşlar. Bayramın 3. günü bu arada. Yine iyi bayramlar dilerim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Bu pizzayı o kadar sevdim ki okuyamadık onu. Neyse devam. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peynir unutma lütfen, kesmeye gerek yok. Tamam. Bir dakika, ben çok okumadım. Tamam. Tamam, kesmeye gerek yok dedi. Hemen koyalım oraya. Şimdi. Aa, kesmeye gerek yok.
Kesmeye gerek yok dedi ya. Neyse kestik artık. Ama kesin kızacak şimdi kestiğimiz için değil mi? Evet. Aa evet dedi, tamam. Bir şey yok, devam. Teyzem selam karı. Karşıdaki pizzacı peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Tamam. Bu ne lan? Bir şey geçiyor. Basit peynirli pizza. Tamam. Sucuk koydum. Al abla. Koymasak kızarsın. Neyse hemen hamurumuzu. Orada pizza araba geçiyordu ama ne için geçiyordu? Karşıdakinden daha çok para almamız lazım. Hadi hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Keselim şunu. Koy. Ding ding ding. Arkadaşlar neredeyse mükemmel menü, daha fazla seçeneği olduğuna tekrar geleceğim. Akşam oldu yavaş yavaş. Çocuklar için buradayım ama koy bu yuvarlanmasına izin ver. Senin paran var mı? Senin paran var mı? Yine pizza geç. Tek sucuk koy dedi. Tamam. Sucuk koyalım. Bakalım. Tamam. Tek sucuk koy demiş bana. Niye sucuk koy dediyse. Evet, keserim. Afiyetle yesin. Afiyetle nasıl yiyecekse tek sucuk var. Galibiyet marşlarını çalın, mükemmel pizzayı buldum. Tamamdır. Akşam oldu bayağı şimdi güzel. Peynirli pizzaları severim ama sucuk gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısını koyabilirsin. 4 dilime bölün lütfen. Tamam. Bütün sucukları koy. Bu galiba son müşteri olacak. Çünkü bir tane hamurumuz kalıyor. Son müşteri oluyor diye biliyordum. Şimdi devam. Hemen 4 dilim dedi. 4 dilime böldük. Tamam. İyi pizza, güzel pizza. <laughs> Neyse devam. Ben çok açım. Tamam sana teşekkürler. Tamam. Sana böyle biraz sos koyayım. Hadi biraz peynir. Biraz sucuk. Hadi bakalım. Ama yapmalıydım arkadaşlar. Aa, boş ekmek de verenler var. Ben boş ekmek koymuyorum yine. Biraz sucuk falan koydum. Al kestim sana. Al bakalım amca, teşekkür ederim. Rica ederim. Bak yine geçiyor sucuklu pizza. Ve birinci günümüzü, dördüncü günü bitirdik. Ay üçüncü günmüş. Kazanç 50 TL, bahşişler 8 TL, 37 TL'de eksimiz var. Toplam kar 27. <clears throat> Şimdi dördüncü güne geçiyoruz.